otuz günde otuz iftar hazırlığının altıncı günü. Bu sabah kalktım ve arkadaşım için pasta hazırlamaya başladım. Pandispanyalarım önceden hazırdı. Onun için yapması çok daha kolay oldu. Şimdi ara ara çekimlerini yaptım. Bu çikolatalı ve çilekli bir pastaydı. Gördüğünüz gibi kremanın içine çilekleri bol bol gömüyorsunuz. Birazcık böyle üstünü sıvıyorsunuz. Tekrar ikinci katı koyuyorsunuz. Bu İkinci katı da bu şekilde hazırladım. Sonrasında kendimiz için de tabii ki bir pasta <laughs> hazırladım. Bal tutan parmağını yalar. Bu pastanın ikinci katı işte arkadaşlar. Bu da eve hazırladığım pasta. Bir kat kek vardı, bir de kalan kremalarım vardı, bir de çileklerim vardı. Böyle eve iftardan sonra çayla kahveyle birlikte yemek için bu tatlıyı hazırladım. Son derece de lezzetli oldu çünkü biraz önce yedim bunu. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir de dedim ki hadi bir kurabiye yoğurayım. Hani böyle çayların yanında kafelerde ikram edilen minnak kurabiyeler var ya, bisküvi kurabiyeleri falan da deniliyor. Onlardan yaptım. Tereyağlı, tarçınlı, içine biraz da tam buğday unu koydum. Ki bunun tarifi kanalımda var, isterseniz bakabilirsiniz. Hani yeni yılda falan da yapılıyor. Şimdi bunu bir güzel kalıplarla şekillendirdim. Çünkü ben bu şekilde kalıplarla şekillendirilen kurabiyeleri daha çok seviyorum. Bunu bu arada buzdolabına, yani daha doğrusu derin dondurucuya da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi iki tepsi yaptım ama bunun bir kısmını tabii ki dolaba koyacağım. Hatta bazılarına böyle sopalar koydum. Çocuklar bu şekilde yemeği daha çok seviyor. Bunları çöp şişle böyle batırıyorum kabarmasınlar diye. Çünkü bunun içine kabartma tozu koyulmuyor. Sadece vanilya koyuluyor. Bunları fırına yolladım ve bulaşık makinesine yerleştirdim. Diğer taraftan akşam için salata hazırlığına giriştim. Bu arada çıktı, gördüğünüz gibi pişti kurabiyelerim. Ve tarçın da koyduğum için bütün mutfak o kadar güzel tarçın kokuyordu ki. Neyse, e, rokayı çok sevdiğim için salatanın haricinde bir de sadece söğüş roka hazırlıyorum. Sirke koyuyorum içerisine ki böyle tozu toprağa dökülsün diye. Şimdi kalan yemekleri bu gece Allah'ın izniyle bitirdik. Birazcık dolmamız vardı, biraz domates çorbası, yanına da mantı yapacağım. Hemen koştura koştura gittim, pide aldım çünkü pidemiz kalmamıştı. Bu arada iftara kırk beş dakika falan var arkadaşlar. Sofra, ah bu arada bu peçeteleri buldum bugün. Çok hoşuma gitti, aldım. Ramazan boyunca bunları kullanacağım. Sonrasında tekrar böyle mantıma gittim, baktım, e, suyu kaynadı mı diye. Hemen tuzunu ve yağını verdim. E, sonrasında da mantılarımı koyacağım. Mantıları donuk olarak por-, yani kişi başı yüz gram koyuyorum arkadaşlar. İki kişilik hazırlayacağım için iki yüz gram koydum burada. Tam geliyor, inanın ki tam geliyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunları da bir güzel atıyorum. Ben burada mantıları kısık ateşte pişiriyorum. Yani böyle haldır haldır pişirmiyorum. Bu arada, e, tahin koyacağım sofraya ama tahinle limonu birleştirdiğinizde efsane güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. Aklınızda bulunsun diye bunu da sizle paylaşmak istedim.
Sonra rokaları yanına koydum. Çünkü başka bir tabağa koymaya üşendim. İnanılmaz yorulmuştum. İftara da burada çok az zaman kaldı zaten. Sonra işte soframı falan hazırlıyorum. Bir yandan mantılara bakıyorum. Mantılar bayağı bir kabarmış durumda. Kısık ateşte çok daha ağır, çok daha güzel pişiyor. Ee, sizin de aklınızda bulunsun. Sonrasında hani dünden, ha bu arada tereyağını hazırlıyorum. Dünden yoğurt mayalamıştım yani. İşte onu şu anda bozuyorum gördüğünüz gibi. Böyle dört beş kaşık mantı için ayırıyorum. Kıvamı bu oldu. Son derece de lezzetli oldu arkadaşlar. Yani, e, umarım sizler de sevmişsinizdir ve umarım sizler de yaparsınız evlerinizde. E, yoğurda sarımsak koymadım. İftarda ağır gelir diye sadece tuz koydum. Tuzla biraz karıştırdım. Sonrasında, e, tereyağı altını yaktım ve içerisine toz biber koydum. Yani sadece toz biberle yaptım. E, domates sosu falan koymadım. Gördüğünüz gibi burada iki yağı da karıştırıyorum, eritiyorum ve biberini ekleyeceğim birazdan. Zaten bu ara, bunda ekledikten hemen sonra altını kapatıyorum. Yoksa içindeki biberler böyle kapkara oluyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunu porsiyonluyorum. Daha doğrusu büyük bir tabağa alıyorum. Üzerine yoğurdunu vereceğim. Çünkü ezanın okunmasına bir dakika falan kaldı. Alelacele yapıyorum burada. Yoğurdunu verdim. Sonra üzerine mis gibi tereyağını verdim. Ve baharatlarını verdim. Ben özellikle naneyi çok sevdiğim için naneyi bol koyuyorum. Şimdi göreceksiniz, boca edeceğim. <laughs> Şimdi ezan okunuyor. Allah kabul etsin. İftarımızı açtık ve sonrasında tabii ki pastaya geldi sıra. Bunu da böyle minnak bir dilim olarak kesiyorum. Bugünlük bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere diyorum. Bir de beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın.